Merhaba sevgili arkadaşlar. Öğretim ilke yöntem ve teknikleri dersinde bir video ile daha karşınızdayım. Bu videoda öğretimde temel kavramlar ve Türk Milli Eğitiminin temel ilkeleri konularını açıklamaya çalışacağım sizlere. Sevgili arkadaşlar, öğretim ilke yöntem ve teknikleri dersini genel olarak bu şekilde konulara ayırıyoruz. Ana başlıklarımız bunlar. Bu videoda işleyeceğimiz konu öğretim ilkeleri konusuyla ilgili arkadaşlar. Burada hem ilkeler hem Türk Milli Eğitiminin temel ilkeleri ve temel kavramları var. Öğretim ilkelerini ayrı bir videoda inceledim. Burada temel kavramlar ve Türk Milli Eğitiminin temel ilkelerini inceleyeceğim. Hemen temel kavramlara başlayalım. Öğretim modeli, kuramı ya da yaklaşımı ne demektir? Öğrenme öğretme etkinliklerine yön veren temel felsefe ya da bakış açısıdır, yaklaşımdır arkadaşlar. Temel alınan felsefi anlayışı ortaya koyan sistematik bilgiler bütünüdür. Öğretimde seçilen model, strateji, yöntem ve tekniklerin birbiriyle tutarlı olması gereklidir. Örneğin tam öğrenme modeli, okulda öğrenme modeli, bilgisayar destekli öğretim modeli gibi pek çok model var. Bunların her birini ayrı videolarda bulacaksınız zaten. Gelelim öğretim stratejisine. Bir dersin hedeflerine ulaşmak için kullanılacak yöntem, teknik, süre ve araçların belirlenmesine yön veren genel yaklaşımdır. Öğrenme hedeflerine ulaşmak üzere belirlenen konulma, belirlenen konunun sunulması için izlenen en genel yoldur. Örneğin sunuş yoluyla öğretim stratejisi, buluş yoluyla öğretim stratejisi ve araştırma inceleme yoluyla öğretim stratejisi. Peki öğretim yöntemi ne demek? Hedef davranışlara ulaşmayı sağlayan en ekonomik ve en düzenli yoldur. Bakın, en genel yol strateji, en ekonomik yol yöntem, daha dar kapsamlı. Bir konuyu öğretmek için öğretim sürecini planlayarak bu plan doğrultusunda izlenen yoldur öğretim yöntemi. Biliyorsunuz birçok yöntemimiz var. Tartışma, anlatım ve proje yöntemleri bunlardan birkaçı arkadaşlar. Bunları da ayrı videolarda izleyebilirsiniz. Geldik öğretim tekniğe. Öğrenmeyi artırmak, hedefe ulaşmak ve öğretimi etkili hale getirmek için seçilen öğretim yöntemini uygulamaya koyma biçimidir. Sınıf içinde yapılan işlemlerin bütünüdür arkadaşlar. Onlarca tekniğimiz var biliyorsunuz. İstasyon, rulman, konuşma halkası, kese kağıdı bunlardan sadece birkaçı.
Şimdi bunları sizler için biraz somutlaştırmaya çalışacağım. Belki garip bir örnek olacak ama ben seviyorum arkadaşlar. Diyelim ki Mersin'den İstanbul'a gitmek istiyoruz. Hedefimiz Mersin'den İstanbul'a gitmek. Seçebileceğimiz stratejiler nelerdir? En genel kapsamlı yollar, yaklaşımlar ne, nelerdir? En genel yollar. Birincisi hava yoluyla gidebiliriz. Adana'ya ulaşıp Adana'dan İstanbul'a uçakla gidebiliriz. Veya yakında Tarsus'ta havaalanı açılacak. Mersin'e dahil zaten. Mersin'den direkt İstanbul'a hava yoluyla gidebiliriz arkadaşlar. İkinci genel yolumuz karayolu olabilir. Karayoluyla istediğimiz şekilde gidebiliriz. Diğeri de deniz yolu olabilir. Deniz yoluyla da Mersin'den İstanbul'a ulaşmamız mümkün. Bunlar İstanbul'a gidebileceğimiz en genel yollar. Diyelim ki karayolu stratejisini benimsedik. Peki bu stratejiye uygun yöntemler nelerdir? En genel olan strateji seçtik, karayolu. Şimdi buna en ekonomik, en kısa yolunu seçeceğiz. Ama alternatiflerimiz var elbette. Mesela Mersin'den Pozantı üzerinden Aksaray'a gidip oradan Ankara üzerinden Bilecik'ten İstanbul'a ulaşmamız mümkün. Ya da Mersin'den Karaman üzerine geçip Konya'ya geçip oradan Afyon, Eskişehir, Bilecik deyip İstanbul'a gidebiliriz. Ya da Güneydoğu Anadolu turu yapıp Bitlis'ten Van'dan geçip Muş'tan geçip yukarıya Doğu Anadolu'yu geçip kuzeye çıkıp Karadeniz turuyla İstanbul'a ulaşabiliriz. Veya tam tersi batı, batı kıyılarına ulaşıp kıyıdan gidip İstanbul'a gitmemiz mümkün. Antalya, Muğla üzerinden, Aydın, İzmir üzerinden. Bunlardan herhangi birini seçebiliriz. Hepsi de karayoluyla, karayolu stratejisine uygun yöntemler. Ama seçmemiz gereken hangisi? En ekonomik olan. Diyelim ki en ekonomik olan yol bu. Şimdi buna uygun taktikleri belirlememiz gerekiyor. Teknikleri belirlememiz gerekiyor. Affedersiniz. Arkadaşlar bu karayolu stratejisini seçtik ve bu yöntemi seçtik. Hangi tekniklerle, hangi araçlarla gidebiliriz? Bisikletle gidebiliriz. A T V veya motosikletle gidebiliriz. Otomobille gidebiliriz. Otobüsle gidebiliriz. Pek çok değişik araç kullanabiliriz. Bunlardan hangisi bizim hedefimize uygun ise onlardan bir tane onu seçebiliriz. Diyelim ki biz otomobili seçtik. Peki bu otomobili, yani takti, tekniği hangi taktiklerle sürebiliriz? Taktik de arkadaşlar yöntem ve teknikleri uygulama biçimidir. Öğretmen nasıl uyguluyor bu yöntemi, tekniği? Onun uygulama biçimine taktik diyoruz biz. Ee, herkesin araba sürme tarzı farklıdır. Kimisi iki eliyle sürer, kimi bir elle sürer, bir elini camdan uzatır. Kimi müzik dinleyerek, kimi çok mola vererek, kimi hiç mola vermeden, hızını ayarlayan, ayarlamayan gibi pek çok taktik mevcuttur arkadaşlar. Bunlar da öğretmenlerin sınıf içinde yöntem ve tekniği uygulama tarzıdır. Taktik.
Evet, böylece temel kavramlarımızı bitirmiş olduk. Aslında birkaç tane daha kavram var ama onları vereceğim. Örneğimiz, bunlarla ilgili örneğimiz bitti. Umarım işinize yaramıştır arkadaşlar. Gelelim diğer kavramlara. Öğrenme stili. Kişinin öğrenmeye hazırlanırken, öğrenirken ve bilgiyi hatırlarken kullandığı kendine özgü yollardır. Ben bu şekilde öğreniyorum, daha kolay öğreniyorum. İşte ben yaparak, yaşayarak veya izleyerek veya yazarak izliyorum. Hatırlamam bu şekilde daha kolay oluyor gibi. Bunlar öğrenme stilidir. Gregor'cun, Kolb'un, Dunn ve Dunn'un farklı öğrenme stilleri var. Bunları da ayrı videolarda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, öğretim yönteminin seçimini etkileyen bazı faktörler vardır. Bu faktörlere gelmeden önce dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Bu noktalar şunlar arkadaşlar. Çağdaş eğitim anlayışında öğrencilerin bireysel farklılıkları olduğu kabul edilir. Geleneksel anlayışta ders sınıfın ortalama düzeyine göre işlenir. Ama bu durumda hızlı öğrenen ve yavaş öğrenen öğrenciler dışarıda kalır. Çağdaş eğitim anlayışında öğrencilerin bireysel farklılıklarına dikkat edilir arkadaşlar. Bu nedenle etkili bir eğitim öğretim gerçekleşmesi için farklı yöntem ve teknikleri kullanmak önemlidir. Lütfen bu iki ifadeyi unutmayınız. Şimdi gelelim bu faktörler neler, onlara bakalım. En önemli faktörümüz, faktörümüz öğretim yöntemini seçerken dikkate almamız gereken en önemli özellik öğretim hedefleridir arkadaşlar, kazanımlardır. Daha sonra dersin içeriği, öğrenci özellikleri, öğretim materyalleri, maliyet ve zaman, kullanım kolaylığı, öğrenci sayısı ve derslik büyüklüğü ve son olarak öğretmen özellikleri dikkate alınır. Bunlar öğretim yöntemini seçerken dikkate almamız gereken özelliklerdir. Unutmayın, en önemli özellik kazanımlardır. Evet, dersimizin, videomuzun ilk bölümünü bitirdik. Şimdi Türk Milli Eğitimi'nin temel ilkeleriyle devam edelim arkadaşlar. Birinci ilkemiz genellik ve eşitlik. Eğitim kurumları dil, ırk, cinsiyet ve din ayrımı gözetilmeksizin herkese açıktır. Eğitimde hiçbir kişiye, aileye, zümreye veya sınıfa imtiyaz tanınamaz. Arkadaşlar, yıllardır yaşadığımız durum, Suriye'deki savaştan dolayı ülkemize göç eden binlerce insan var biliyorsunuz. Bu insanlar hangi dil, ırk, cinsiyetten olursa olsun Türkiye'de eğitim kurumlarından yararlanma hakkına sahiptir, eşit hakka sahiptir. Ülkemizdeki bütün herkes de hangi aileye sahip olursa olsun, hangi zümreye ait olursa olsun eşit hakka sahip olmalıdır. Bu genellik ve eşitlik ilkesidir.
Ferdin ve toplumun ihtiyaçları. Sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Hizmeti Türk vatandaşlarının istek ve kabiliyetleri ile Türk toplumunun ihtiyaçlarına göre düzenlenir. Yani hem bireyin hem de toplumun istek ve ihtiyaçları dikkate alınır. Önemli noktalardan birisidir arkadaşlar. Yöneltme ilkesi. Öğrenciler eğitimleri süresince ilgi, istidat ve kabiliyetleri ölçüsünde ve doğrultusunda çeşitli programlara veya okullara yöneltilerek yerleştirilirler. Arkadaşlar ülkemizde yöneltme esastır, temel ilkelerden birisidir ve hemen her düzeyde bu gerçekleştirilir. Özellikle ülkemizdeki yöneltme sınıfı sekizinci sınıf sonudur. Çünkü sekizinci sınıftan sonra öğrenci gideceği okul türünü belirlemektedir. Temel yöneltme sınıfı sekizinci sınıftır. Aynı zamanda onuncu sınıfta da öğrenciler alan seçimi yapmaktadırlar. Daha doğrusu sınavda, üniversite sınavına girecekleri alanları veya dersleri belirlemektedirler. Demek ki yöneltme esas neye göre? Öğrencilerin ilgi, istidat ve kabiliyetlerine göre. İstidat doğuştan getirilen özelliklerdir. Yetenek de bu özelliklerin eğitim yoluyla geliştirilmiş halidir arkadaşlar. Yöneltmede rehberlik hizmetlerinden ve objektif ölçme ve değerlendirme yöntemlerinden yararlanılır. Bunu da unutmayalım. Bir diğer ilkemiz eğitim hakkı. İlk öğretim ve orta öğretim görmek her Türk vatandaşının hakkı ve sorumluluğudur. Lütfen unutmayın arkadaşlar, bu hem bir hak hem de bir sorumluluktur. Yani çocuklarını ilk öğretime veya orta öğretime göndermeyen ailelere cezai yaptırım uygulanmaktadır ülkemizde. Bu sorumluluk ailelere aittir. dört artı dört artı dört yani on iki yıllık eğitim, eğitim öğretim zorunludur arkadaşlar her Türk vatandaşı için. Fırsat ve imkan eşitliği. Eğitimde tüm bireylere fırsat ve imkan eşitliği sağlanır. Özellikle maddi imkanlardan yoksun öğrenciler için yurt, burs, kredi, ulaşım, beslenme gibi konularda gerekli yardımlar yapılır. Arkadaşlar genellik ve eşitlik deyince ilk konuştuğumuz ilkeyi hatırlayın. Orada hiçbir sınıfa, zümreye, diline, diline, dinine bakmaksızın eşit imkan tanınırdı. Burada daha çok maddi imkanlardan bahsediliyor. Lütfen unutmayın. Ulaşım, para, beslenme, barınma gibi özelliklerden bahsediyorsa fırsat ve imkan eşitliğidir. Zaten bu amaçla devletimiz yurtlar kurmakta, burslar vermektedir. Özel eğitime ve korunmaya muhtaç çocuklar için de özel tedbirlerin alınması fırsat ve imkan eşitliği ilkesi kapsamındadır. Bunu da unutmayın lütfen arkadaşlar.
Geldik süreklilik. Bireylerin genel ve mesleki eğitiminin yaşam boyunca devam etmesi esastır arkadaşlar. Bu ilkenin gerçekleştirilmesi özellikle yaygın eğitim kurumları yoluyla gerçekleşir. Yani hem ve ASO'lar, halk eğitim merkezleri ve akşam sanat okulları veya buna benzer diğer yaygın eğitim kurumları eğitimin sürekliliğini sağlar. Geldik her yerde eğitim. Resmi, özel ve gönüllü kuruluşların eğitimle ilgili etkinlikleri sayesinde milli eğitimin amaçları evde, iş yerinde ve çevrede her fırsatta gerçekleştirilmeye çalışılır. E, iş yerinde eğitim, hizmet içi eğitimler bununla ilgilidir arkadaşlar. Halk eğitim, çıraklık eğitim merkezleri gibi pek çok dernekler, vakıflar gibi pek çok yerde eğitimler sunulmaktadır. Her yerde eğitim bu şekilde sağlanmaktadır. Resmi, özel ya da gönüllü olsun bütün kuruluşların eğitimle ilgili faaliyetleri milli eğitimin amaçlarına uygunluğu bakımından Milli Eğitim Bakanlığı'nın denetimine tabidir. Bunu da unutmayalım, sorularda karşınıza çıkabilir. Atatürk ilke ve inkılapları ile Atatürk milliyetçiliği bir diğer temel ilkemizdir. Sevgili arkadaşlar, eğitim sistemimizin her derece ve türünde, ders programlarının hazırlanıp uygulanmasında ve her türlü eğitim faaliyetinde Atatürk ilke ve inkılapları ile anayasada ifadesini bulmuş olan Atatürk milliyetçiliği temel alınır. Üniversitede bile hatırlarsınız arkadaşlar, Atatürk ilke ve inkılapları dersi, dersi vardır. Temel ilkelerden birisidir çünkü. Türk dilinin özellikleri bozulmadan ve aşırılığa kaçılmadan eğitimin her kademesinde öğretilmesine önem verilir. Çağdaş eğitim ve bilim dili halinde zenginleşmesine çalışılır. Bu da Atatürk ilke ve inkılapları ile Atatürk milliyetçiliği ilkesi içindedir arkadaşlar. Türk dilini öğretmek ve zenginleştirmek. Burada Atatürk milliyetçiliğini de kısaca açıklamak istiyorum. Arkadaşlar, ırkçı bir milliyetçilik değildir Atatürk milliyetçiliği. Atatürk kısaca şunu söylüyor, söylemiş. Bu ülkede yaşayan, kendisini bu ülkeye gönülden bağlı hisseden herkes Türktür, Türk vatandaşıdır demiş. İşte Atatürk milliyetçiliği ırkçı olmayan bir milliyetçiliktir arkadaşlar. Ve e, Türk milli eğitiminin temel ilkelerinden birisidir. Milli ahlak ve milli kültürümüzün bozulup yozlaşmadan kendimize has şekliyle evrensel kültür içinde koruyup geliştirilmesine ve öğretilmesine önem verilmesi yine bu ilkeyle ilgilidir. Demek ki Atatürk ilke ve inkılaplarıyla Atatürk milliyetçiliği deyince sadece bu aklımıza gelmeyecek. Türk dilini koruyup öğretip zenginleştirmek ve milli ahlak ve milli kültürümüzü de zenginleştirmek ve evrensel kültür içerisinde iyi bir yer almasını sağlamak bu ilkeyle ilgilidir arkadaşlar.
Geldik demokrasi eğitimi. Güçlü ve istikrarlı, hür ve demokratik bir toplum düzeninin gerçekleşmesi ve bunun devamı için yurttaşların sahip olmaları gereken demokrasi bilincinin, sorumluluk duygusunun ve manevi değerlere saygının her türlü eğitim çalışmalarında öğrencilere kazandırılıp geliştirilmesine çalışılır. Arkadaşlar sadece empatik düşünme değil, demokratik düşünme değil, bu bilincin oluşturulması, sorumluluk duygusunun verilmesi, manevi değerlere saygı, yurttaşlık bilgisinin verilmesi demokrasi eğitimi ilkesi içindedir. Lütfen bunu unutmayalım. Laiklik ilkesi. Türk milli eğitiminde laiklik esastır. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersi zorunlu derstir. Arkadaşlar burada bir çelişki varmış gibi görünebilir ancak çelişki yok. Bakın burada İslam kültürü ve ahlak bilgisi dersi demiyor. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersi diyor. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde verilecek olan bilgiler ahlaklı ve kültürlü olmaktır arkadaşlar. Bireylere ahlaklı ve kültürlü olmak öğretiliyor. Bundan sonra İslam toplumumuzdaki baskın olan din veriliyor. Sadece İslamiyetle ilgili değil, diğer bütün semavi dinler hakkında da bilgi veriliyor din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde. Böylece laiklik ilkesinin sağlanması, gerçek, laiklik ilkesi gerçekleştiriliyor arkadaşlar. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersinin zorunlu ders olması laiklikle ilgilidir. Laiklik de devlet işlerinde din işlerinin, devlet işleriyle din işlerinin ayrı tutulmasıdır arkadaşlar. Bilimsellik. Bütün eğitim programları ve planlar, eğitim metotları, ders araç ve gereçleri bilimsel ve teknolojik esaslara ve yeniliklere göre sürekli olarak geliştirilir. Bu bilimselliktir arkadaşlar. Bütün plan ve programlar hazırlanırken bilimsel gerçeklere uygun olarak hazırlanmalı. Ayrıca plan ve programların içeriği de bilimsel olmalıdır. Yani hem hazırladığımız plan programları bilimsel ilkelere uygun olarak hazırlayacağız, hem de hazırladığımız bu programın içeriği bilimsel olacak arkadaşlar. Bunu, bunu bilmek zorundayız. Bilimsellik ilkesiyle ilgili iki tane özelliği var. Planlılık. Eğitimdeki bütün çalışmalar planlı ve programlı bir şekilde gerçekleştirilir. Hedeflere uygun olarak eğitim, insan gücü, istihdam ilişkileri dikkate alınır. Arkadaşlar ilgili standartların belirlenmesi planlılıkla ilgilidir. Yani eğitim kurumlarının yer, personel, bina, donatım, araç ve gereçleri ile ilgili standartlar önceden tespit edilir ve planlamalar buna göre yapılır. Demek ki planlılık ilgili standartların önceden tespit edilmesi ve bütün çalışmaların planlı ve programlı bir şekilde gerçekleştirilmesidir.
Geldik karma eğitime. Okullardaki kız ve erkek öğrencilerin birlikte eğitim görmeleri esastır arkadaşlar. Ee, istisnai durumlarda kız ve erkek öğrenciler ayrılabilir ama bunun dışında karma eğitim temel ilkelerden birisidir. Ben görev yaptığım okulda öğrencilerimle ilgili yaptığım bütün etkinliklerde kız ve erkek öğrencileri kaynaştırmaya çalışıyorum. Mümkün olmadığı zamanlarda önce birbirlerine tanıtıyorum. Birbirlerini tanımadıkları zamanlarda daha sonra birlikte etkinlikleri yapmalarını sağlıyorum. Çok çok etkili oluyor. Eğitimin türüne, imkan ve zorluklarına göre bazı okullar yalnızca kız veya yalnızca erkek öğrencilere ayrılabilir. Ancak dediğim gibi temel ilke karma eğitimdir. Geldik okul ve ailenin işbirliği. Hedeflerin gerçekleştirilmesine katkıda bulunmak amacıyla okul ile aile arasında işbirliği sağlanır. Bu amaçla her okulda okul aile birlikleri kurulur arkadaşlar. Ve bütün okullarda bu okul aile birliği oldukça etkilidir. Okul idaresiyle birlikte görev yaparlar arkadaşlar. Böylece arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda sizlere öğretim ilke yöntem teknikleri dersindeki temel kavramlar ve Türk Milli Eğitiminin temel ilkeleri ile ilgili bilgi vermeye çalıştım. Umarım işinize yaramıştır. Başka bir videoda bu konularla ilgili soru çözümlerini bulabilirsiniz. Mümkün olduğunca somut bir şekilde açıklamaya çalışıyorum. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar dilerim.